Evet, namı değer senin için Jack Nicholson diyorlar, doğru mu? Türkiye şubesi diyorlar.
Evet. Bir arkadaşımız öyle dedi ama Jack Nicholson benim kadar yakışıklı mı acaba?
Değil mi? Sorgulamak lazım.
Tabii canım, sorgulamak lazım.
Nasıl buldunuz yeri, mekanı?
Bu mekan bizim mekanımız.
Ömer Usta'yı.
Perfect bir mekan. Teşekkür ederim tatlım, sağ ol. Param yok yavrum. Bak şimdi videoyu mahvetti.
Ne diyor?
Videoyu mahvetti ya.
Neyse yani sonuçta bu da İzmir'in bir gerçeği. En azından insanlar görmüş olsunlar. Biri gidiyor, biri geliyor. Birazdan dergi satan bir kadın gelir. Standart her zaman geliyor.
Gelir gelir.
Bir de bu arkadaşlar var. Böyle.
Çekiyorsun da hala.
Bir de bu arkadaşlar var. Bir de böyle Jack abimiz var böyle. Amerika'dan yolu İzmir'e düşünce Kemeraltı'nda kızlar aslında Ömer Usta'ya getirdik.
Oh, yes, okay, yeah.
<laughs>